Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben bugün Yves Rocher ve H&M'den aldıklarımı size göstereceğim. Şöyle iki paket ürün aldım. Şu an poşetlerini boş <laughs> gösteriyorum ama yani ürünler önümde. Hepsini çıkardım. Yves Rocher'de 3 al 2 öde vardı şampuanlarda. Şu maske ve şampuanı aldım. Ayrıyetten şu ısı koruyucu serumu aldım. Sonra şöyle bir peeling aldım. Arındırıcı, probiyotikli peeling. Sonra tonik aldım. Şöyle. Sonra yanında şunu hediye ettiler. Tester olarak. Bir de şöyle bir yüz temizlemeciyle hediye ettiler. Bir de şöyle bir krem hediye ettiler. Bununla alakalı bir şey anlatmıştı ama yani aklımda tutamadım bunu. Şu an hatırlamıyorum. <laughs> Bunların hepsi normalde 2500 TL yerine 1600 lira tuttu. H&M'den aldıklarıma gelelim. Şöyle bir babet aldım. Gerçekten çok beğendim bunu. Yani zaten bu sene herhalde bu tarz babetler moda. Çok beğendim. Ayağımda çok güzel durdu. Birkaç elbisenin altına giyerim diye düşündüm. Sonra bir de şöyle bir yelek aldım. Bunu indirimde aldım. Bu normalde 1400 liradan 1000 liraya düşmüştü. Şöyle de bir yelek aldım. Bunu yarın giyeceğim ama oğlumun doğum gününde. O yüzden <laughs> aldım yani. Yoksa H&M'den kıyafet almayacaktım. Aldıklarım bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki video Temu kargosu olacak. Temu'dan kargolarım gelecek. Onları da size çekeceğim.